Selamlar herkese. Nefis bir menüyle tekrardan sizlerleyim. Milföy çanağında sebzeli tavuk sote yapıyoruz. Tavuklarımı tencereye aktardım. Birazcık yağ eklemiştim tavaya. Kavurduktan sonra üzerine soğanını, kırmızı, sarı, yeşil biberini birazcık karıştırdım. Bunları da ardından mantarını, baharatlarını, buzluktan kullanmış olduğum bezelyelerimi ilave ettim. Birazcık karıştırdım. Hafiften soğumaya bıraktım. Milföy hamurlarını ortadan kestim. Gördüğünüz gibi kenarlarına böyle çizikler attım ve iki uçlarını birbirlerine yapıştırdım. Küçük bir kase haline getirdim. Videodan da rahatlıkla görebilirsiniz nasıl yaptığımı. Kenarlarına yumurta sarısını sürüp tavuk sotelerden ilave ettim ve fırına verdim. Milföy hamurları birazcık kızarınca çıkarıp üzerine yapmış olduğum beşamel sosu ve kaşar peynirini de koyup tekrar fırına verdim. Kızardıktan sonra servise hazır hale geldi. Nefis bir menü oldu. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Görüşmek